Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtuhu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla emma ba'd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Men kefere billahi min ba'di imanihi illa men ukrihe ve kalbuhu mutmainnun bil iman. Velakin men şeraha bil kufri sadran fe aleyhim gadabun minallah ve lehum azabun azim. Evet kardeşler, bugün <clears throat> insanların genelde akide meselelerinde çokça konuşmuş olduğu meselelerden bir mesele işleyeceğiz. Genelde içeriğini insanlar bilmediğinden herkes kendisine bir mazeret kapısı gibi görmüş olduğu bir ikrah meselesi var. Onu işleyeceğiz. Çoğu insan yani kendisinin dini konularda mazeret aradığı hususlarda ikrahı öne sürüyor. İşte Abdullah bin Mesud demiş ki bir kırbaç iki kırbaç yesem benim için bir ikrahtır demiş gibi, böyle insanların aslı aslarını bilmedikleri, sözün tam söyleniş şeklini bilmedikleri bazı cümleleri alıp bayraklaştırırlar. Şimdi evvela ikrah nedir? İkrahın kısımları nelerdir? İkrahın şartları nelerdir? İkrahın türleri, herkes için ikrah aynı seviyede midir? Bunlara bir bakacağız. Bir de ikrahın sahabe arasındaki yaşanması nasıl oluyordu, ona da bakacağız. Bir de ikrahın tabii ki küfür boyutu olan ikrah var. Yani küfür ile zorlanılma olayı var. Bir de masiyet hususunda zorlanılması var. Ona bakacağız inşallah. Ve böyle şunu bilelim ki normalde bir insandan küfür fiili sadır olursa o insan tekfir edilir. O insan kafirdir ve müşriktir. Tafsilata gidilmez. Asıl olan budur. Yani işte bir adam, bir Müslüman adam küfür işlediği zaman biz ona sorarız, tafsilata gideriz, mazeretli midir, değil midir, ikrah hali var mıdır, değil midir sorarız. Öyle değil. Yani küfür kimden sadır oluyorsa o insan kafirdir ve müşriktir. Daha sonradan biz o insanın ikrah altındayken bunu yaptığını öğrenirsek tekfirden vazgeçeriz. Yani tekfir etmek için durmayız. O insan tekfir edilir. Daha sonra o adam ikrah halinde olduğunu öğrendikten sonra vazgeçeriz. Bir de şunu bilmek gerekir ki Allah hamdü senalar olsun. Belki dünyadaki nadir ülkelerdendir. Türkiye'de hiçbir küfrü işlemeye zorlanılma diye bir olay yok. İkrah olayı yoktur yani. Hiçbir kimse kimseyi kolundan zorla tutup işte oy kullanacaksın, askere gideceksin, mahkemeye gideceksin, Çocuğunu okula götüreceksin vesaire. Böyle bu konuda ikrah yoktur. Yani çok nadir belki istisnalar çıkabilir ama genelde ikrah olayı hiçbir küfrün işlenilmesi noktasında ikrah olayı yok. Dolayısıyla insanlar kendileri için bir mazeret aramaya çalışmasınlar. İkrah nedir lügatta? İkrah el-kahru vel-icbaru biduni muhabbetin ve rıdan ve ihtiyar. Kişinin kendi isteği olmaksızın, rızası olmaksızın, seçenek hakkı olmaksızın bir şeye zorlanmasıdır. Sözlükteki anlamı. İstilahtaki anlamı nedir? İlzamul gayri bima la yuriduhu. Kişinin istemediği bir şeye mecbur bırakılmasıdır. Zorlan istemediği şeyi ona yaptırmaktır. Dediğimiz gibi ikrah bir masiyet işlemeye zorlanılması var. Mesela diyelim ki adamı zorluyorlar. Falanca adamı öldüreceksin. Veyahut da işte domuz eti yiyeceksin, içki içeceksin, zina edeceksin gibi haram işlemeye zorlama var. Bir de var ki küfür sözü söylenilmesi için ikrah olayı var. Bizim işleyeceğimiz husus küfür sözüyle ilgili mesele işleyeceğiz. Yani işte puta tapmadır, Allah'a sövmedir haşa, peygambere sövmedir, Allah'ın ayetlerinden herhangi birini inkar etmektir, peygamberi hafife almaktır veya küfür olan herhangi bir sözün söylenilmesi. İkrahın çeşitleri. Bir ikrah mülci var, bir de ikrahı gayrimülci var. İkrah mülci tam olan ikrahtır. Bir de var ki ikrah gayrimülci tam olmayan bir ikrahtır. Ne gibi ikrah tam dediğimiz veya ikrah mülci dediğimiz, kişinin hiçbir kudreti yok, hiçbir karşı koyma gücü yok diyelim, hiçbir de seçenek hakkı yoksa bir fiili yapmaya veya bir söz söylemeye mecbur bırakılıyor. Ona karşı gelmeye bir gücü de yok, seçenek hakkı da yok, alternatifi de yok. Yani oradan kaçma gibi, oradan ayrılma gibi bir fırsatı da yok. Herhangi bir ona tercih de sunmamış. Ya şu küfür kelimesini söyleyeceksin ya da memleketi terk edeceksin veya bu şehirden gideceksin. Dolayısıyla kişinin şehirden gideceksin diye bir tehdit alması ikrah değildir. Mesela dediler ki bana sen şu küfür kelimesini söyleyeceksin veya bu şehri terk edeceksin. Adama sen bu şehri terk edeceksin diye söylenilmesi ikrah değildir. Çünkü adama alternatif sunuyorlar. Sen bu küfrü söyleyeceksin veya burayı terk edeceksin. Şuayb Aleyhisselam kıssası bizim için misaldir. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede öyle belirtiyor. قَدْ اِفْتَرَيْنَا عَلَى اللّٰهِ كَذْبًا اِنْ عُدْنَا فِي مِلَّتِكُمْ بَعْدَ اِذْ نَجَّانَ اللّٰهُ مِنْهَا لَنُخْرِجَنَّكَ يَا شُعَيْبُ. Ey Şuayb, seni çıkartacağız. لَنُخْرِجَنَّكَ يَا شُعَيْبُ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَكَ مِنْ قَرْيَتِنَا. Seni ve seninle beraber iman edenleri bizim beldemizden çıkartacağız. اَوْ لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا, ya da bizim dinimize döneceksiniz. قَالَ اَوْ لَكُنَّا كَارِهِينَ. İsteksiz olduğumuz halde mi sizin dininize döneceğiz? Yani istemiyoruz, sizin dininize girmek istemiyoruz. قَدْ اِفْتَرَيْنَا عَلَى اللّٰهِ كَذْبًا اِنْ عُدْنَا فِي مِلَّتِكُمْ.
Biz eğer sizin dininize girecek olursak Allah Azze ve Celle iftira atmış oluruz. وَمَا يَكُنْ لَنَا فِيهَا اَنْ نَعُودَ اِلَّا اِنْشَاءَ اللّٰهُ رَبُّنَا. Bizim asla sizin dininize dönme gibi bir şeyimiz olmayacaktır. O zaman ikinci alternatif ne? Beldenin terk edilmesi. Yani Şuayb Aleyhisselam orada bir alternatif olarak biz ikrah altındayız, işte beldeyi terk edeceksiniz dendi bize. Allah Azze ve Celle yeryüzünü niye yarattı? Yaratma sebeplerinden biri de nedir? Kişinin dinini güzel yaşayacağı yere göç etmesi için yaratmıştır. Mesela hicretle ilgili ayetlere baktığımızda vardullahi vasi'a. Allah'ın arzı geniştir. Ya ibadi inne ardı vasi'atun feyyâye fe'budun. Ey kullarım, benim yeryüzüm geniştir, sadece bana kulluk yapın. Yani yeryüzünün geniş olması, bazı yerlerin sıkıntılı, bazı yerlerin sıkıntısız olmasının sebebini Allah Azze ve Celle ibadet için burada sıkıntı çekiyorsanız öbür tarafa gidin. Bunun için yarattığını belirtir. Ve yine o müstezaflarla ilgili ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle buyuruyor. Melekler onların canını aldığı zaman melekler onlara diyecek ki Elem tekun ardullahi vasi'aten fetuhaciru fiha. Allah'ın arzı geniş değil miydi? Hicret etseydiniz, oralarda dininizi yaşasaydınız. Yani işte ben burada çalışıyorum, annem babam burada, doğup büyüme buradayım, ticaretimi kurmuşum, işte kolay değil buradan ayrılma. Öyle değil, bunların hepsi boş. Bunların hiçbirisi Müslümana yakışan sözler değildir. Yeri gerekirse yurdunu terk edeceksin, bulunduğun yeri terk edeceksin, doğup büyüdüğün yeri terk edeceksin. Çünkü gaye Allah Azze ve Celle'nin dinini yaşamak. Ve gittiğin yerde de aç kalacağından korkma, tam tersine olduğun yerden daha da fazla rızık gelecektir. Çünkü şeytan hemen o korkuyu da verir. وَمَنْ يُهَاجِرْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَغَمًا كَثِيرًا وَسَعَةً. Kim Allah yolunda hicret edecek olursa yeryüzünde bolluk ve genişlik görecektir. Şeytan ne diye telkinde bulunur? Sen gittiğin zaman, hicret ettiğin zaman maddi imkan noktasında sıkıntıya düşeceksin. Hayır, Allah Azze ve Celle buyuruyor ki sen hicret ettiğinde daha güzel rızıklar bulacaksın ve genişlik bulacaksın. Müslüman Allah Azze ve Celle'nin emri karşısında %100 doğru olan meselelerde aklını ortaya atmaz ve hemen o Allah'ın emrini yapmaya yönelir. Hiçbir şekilde işte şuna sorayım, buna sorayım, yok izin alayım, bir düşüneyim, bir bunun istiharesini yapayım. Allah'ın kesin emriyle ilgili istihare yapılmaz ki. Bir şey kesin hüküm varsa insan onun istiharesini yapmaz, istişaresini yapmaz, düşüneyim demez. Hemen onu yapar ve bir de acele eder. Niye? Çünkü şeytan aleyhilâne o Allah Azze ve Celle emrinin yerine getirilmemesi için her türlü vesvese telkinlerde bulunur da ondan dolayı. Evet, konumuza dönelim. İkramülci. İkramülci nedir? O lezî yeka'u alâ nefsil mukrahi ve lâ yebqa lişşahsi ma'a kudretun ve ihtiyarun. Kişinin zorlanmasıdır.
Ve ondan vazgeçme noktasında bir gücü ve bir de alternatifi yoktur. Ken yuheddedel insan bi katli ve bi kat'i udvin min a'daihi. Kişinin öldürülme veya uzuvlarından bir uzun kesilmesi ev bi darbin şedid veya şiddetli bir şekilde dövmek yakdı ila helakihi, adamın ölümüne kadar gidecek veya herhangi bir uzunun yok olmasına kadar gidecek. Ve hatta tüm malının telef olması diye de bir madde koymuş burada. Malın telef olması haram meselelerde genelde gündeme gelir. Yani kişiye diyorlar ki sen işte şu adamı öldüreceksin yoksa bütün malını alırız gibi. فَمَتَى غَلَبَ عَلَى ظَنِّهِ أَنَّ مَا هُدِّدَ بِهِ سَقَ عَلَيْهِ جَازَ الْقَامُ بِمَا دَفَعَ إِلَيْهِ بِالتَّهْدِيدِ. Adam zannı galibiyle şunu bilecek ki tehdit edildiği mesele benim üzerime uygulanacak. Gerçekten bu adam dediğini yapmazsam adam beni tehdit etmiş olduğu şeyi gerçekleştirecek. Bunu yapar bu adam. Öldürür veyahut da benim vücudumu keser, uzuvlarımı koparır gibi böyle bir şey zannı galibiyle yer ettiyse o zaman bu insan ikrah mülciyle ikrah altındadır. Beda'ü Sana'da Kasani'nin Beda'ü Sana'i adlı kitabının 7. cildinde bu geçmektedir. Bir de ikrah gayri mülci var. İkrah gayri mülci kişinin eksik bir tehditle tehdit edilmesi. Eksik tehditte nedir? Kişinin ihtiyarı var. Tamam, tehdit ediliyor bir konuda ama alternatifi var. Kaçamak yolları var. O zaman bu kişinin ikrahı nedir? Gayri mülcidir. Veyahut da malının hepsi değil de malının bir bölümünün telef olması veya hapis gibi. Hapis yani kişi için ikrah değildir. Özellikle yani Türkiye gibi ortamlarda ancak dediğimiz gibi kişinin uzvunun telef olması, ölmesi gibi ciddi tehlikeler olursa o zaman hapis o zaman gündeme gelebilir. Veyahut da Arap ülkelerinde genelde oluyor yani adamı içerideyken öldürüyorlar. İşte kendiliğinden işte eceli geldi öldü diyorlar. İşkencelerin olması vesaire. Şükürler olsun burada öyle işkenceler yok. Rabbim Azze ve Celle hiçbir kimseyi hapis gibi durumlara da düşürmesin ama yani burada ciddi bir sıkıntı yok Arap ülkeleriyle karşılaştırdığımız zaman. Ve bu din, yani Allah Azze ve Celle'nin dini ben üstlenmeyeceğim, sen üstlenmeyeceksin, o üstlenmeyecek, kim üstlenecek? Yani Allah Azze ve Celle yapılan fedakarlığı asla karşılıksız bırakmayacaktır. Ve Allah Azze ve Celle kişinin kaldıramayacağı yükü de insana yüklemeyecektir. Kişinin eğer alternatifi varsa, seçeneği varsa o zaman bu kişi ikrahı kullanamaz. Yani ben ikrah altındayım diyerekten kendisi mazeret altında olup da küfür kelimesini ben söyleyebilirim, benim için böyle bir ruhsat vardır diyemez. Çünkü niye, ne yapabilir? Kişi o alternatifi kullanabilir.
Veyahut da diyelim ki direkt ona o ikrah altında olan şeyi adama yaptırmıyorlar. Hemen yaptırmıyorlar. Diyorlar ki gözdağı veriyorlar genelde. Genelde dediğim gözdağı veriyor. Sen şunu yapmazsan biz sana şunu yaparız. Gerçekte uyguladıkları bir şey var mı? Yok. O zaman buna ikrah da denmez. Olabilir, adama gelip bir fiil tehditte bulunmuş olabilirler. Ve onu yapmaya da güçlü olan insanlardır. Ama hakikatte böyle tehdit ettikleri insanla bir şey uyguluyorlar mı? Uygulamıyorlar. O zaman buna da ikrah denir mi? İkrah denmez. Evet, hâzâ izâ kânel ikrâhu tâmen. İkrah tam olduğu zaman ikrah itibar edilir. Ancak ikrah eksikse, hapis gibi, adamı bağlama gibi ve hatta vücudundan herhangi bir uzun telef olması gibi bir korku olmuyorsa, yani adamı dövüyorlar ama vücudundan herhangi bir uzun yok olması, telef olması gibi bir şey yoksa o zaman burada kişinin ikrah meselesi gündeme gelmez. Kişi ikrah altında olmadan küfür kelimesini söylese, yani ikrahı tam olmadan diyelim, ikrahı nakıs var ama ikrah tam. Adam mesela diyelim hapisteyken, şu an Türkiye gündeminde diyelim mesela, adam hapisteyken mahkemeye çıkartıldı. Adam istediği kadar küfür kelimesini söylese mahkeme çıkartır mı? Çıkartmaz. Adam seni hangi tabuya koyduysa, sana ne gibi ceza vermeyi düşünüyorsa onu verecektir. Yani o küfrün de senin kafir olma ve cehennemdeki azabın artması sebebidir. Adam istediği kadar kalbim imanla doluydu desin. Hani Ammar bin Yasir Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, kalbin o zaman nasıldıydı? Kalbim imanla doluydu. Ama o başka, o annesi babası gözü önünde öldürülmüş ve ne diyor? Ya Resulallah, seni kötülemeden ve onların da ilahlarını övmeden beni asla bırakmadılar. İlla ki seni kötülememi istediler benden. İlla ki kendi ilahlarını övmemi istediler. Yani bir insan ikrahı tam olmadan küfür kelimesini söylese, istediği kadar da kalbim imanla doludur dese bile o kişi yine tekfir edilir. İkrahın kısımları, dediğimiz gibi başka bir açıdan kısımları. Yani buradaki bir ikrah mülci, ikrah gayrimülci diye bir kısımlama yaptık. Yani tam ve eksik ikrah diye ki bizim itibar edeceğimiz ikrah nedir? Tam olan ikrahtır. Kişinin gücü yok, karşı koymaya gücü yok ve alternatifi de yoksa uzvun kesilmesi ile tehdit edilmesi ve bir de öldürülmesiyle tehdit edilmesi gibi ciddi anlamda kişiye zarar getirebilecek tehditler. Başka bir kısımlama da İlca yani kişinin gerçekten tam bir ikrah altında olması. Hayf yen'idimur rıda vel ihtiyar. Kişinin rızasının ve seçeneğinin kalmasıdır. Ve tentefil iradetu vel kasdu, adamda irade ve kasıt diye bir şey de olmuyor. Ve zelki bil vuku'i tahte ta'zibi şedid. Bu çok şiddetli bir şekilde eziyet görme olduğu zaman olur ki bununla ilgili Nahl suresi 106. ayet-i kerime men kefara billahi min ba'di imani illa men ukre ve kalbu mutmainnun bil iman. Bu ayet-i kerime bunun hakkında nazil olmuştur. Ammar bin Yasir'in olayı üzerine nazil olmuştur bu ayet-i kerime. Men kafara billah, kim Allah azze ve celle inkar edecek olursa, ba'di imani, imandan sonra yani küfür kelimesi söyleyecek olursa, illa men ukriye, ancak kişi ikrah altında olursa müstesna. Ve kalbu mutmainnun bil iman, kalbi de imanla doluysa. Kur'an-ı Kerim'de bir tek burada zikredilir bu mesele. Yani Nahl suresi 106. ayet-i kerimede. Kalbi imanla dolu olduğu halde kendisinden istenen küfür kelimesini söylersin. Mesela diyelim ki adamdan bir küfür kelimesi istiyorlar. Adam yeter ki siz isteyin. 1, 2, 3, 4, 5 ne kadar isterseniz söylerim gibi rollere girecek olsa bu adam ne kadar ikrah altında olursa olsun yine bu adam kafirdir. Niye? Çünkü kendisinden istenen bir tane ve bir de bunda da mümkün olduğunca tevriye kelimelerini kullanmaya çalışması lazım. Eğer tevriye kelimelerini kullanmak mümkün iken açıkçana küfür kelimelerini söylerse bu da caiz değildir. Bu da geçerli değildir. Ne yapacak? Tevriyeli küfür kelimelerini onların istemiş olduğu bir tane istiyor, bir tane, iki tane söylerse ikrah altında olsa bile yine kafirdir. <clears throat> Ammar bin Yasir'in kıssasında ahidel müşrikûn Ammar bin Yasir, müşrikler Ammar bin Yasir'i tutukladılar. فَلَمْ يَتْرُكُوهُ حَتَّى سَبَّ النَّبِيَّ sallallahu aleyhi ve sellem ve zekara âletum bi hayr. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sövmeden ve ilahlarını övmeden onu bırakmadılar. İlla ki sen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem söveceksin ve bizim ilahlarımızı da öveceksin dediler. O zaman bırakırız, yoksa seni asla bırakmayacağız dediler. Ona bunları söylettirmeden bırakmadılar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sonra bıraktılar. Thümme tereku, daha sonra bıraktılar. Yani aleyhissalatü vesselam hakkında kötü söylemesini istedilerdi. Söyledi. Onların ilahlarını övülmesi istendiydi. Onu da söyledi. Ondan sonra Ammar bin Yasir'i bıraktılar. Bunun üzerine aleyhissalatü vesselam yanına geldi. Ma veraek. Aleyhissalatü vesselam dedi ki geride neyi bıraktın? O da dedi ki şerrun ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü, geride şer bıraktım. Ma turiktu hatta niltu. Beni bırakmadılar hatta niltu mink. Ey Allah'ın Resulü, senin hakkında bana kötü laflar söylememi istediler. Ben de o kötü lafları söyledim. Ondan sonra beni bıraktılar. Onları söylemeden asla beni bırakmadılar. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona soruyor. Diyor ki o anda kalbin nasıldı?
Kalbim imanla doluydu diyor. Feyne adu fe'ud. Aleyhissalatü vesselam da ona diyor ki eğer seni tekrar aynı sıkıntıyla karşı karşıya bırakacak olurlarsa sen de yine aynısını yapacak olursun. Ve bir de ilcanın dışında tehdit olayı da var. Tehdit edilmesi. Tehdit olayı da varsa o zaman nedir? Bu tam bir ikrah olmaz. Kişinin ihtiyarı duruyorsa sadece tehdit ediyorlar. Tam bir ikrah yok ama gözdağı veriyorlar. Şöyle yaparsan biz sana şunu yaparız. Uygulamada bir şey yoksa o zaman bu insanın ikrahına itibar edilmez. Demin dediğimiz gibi Şuayb Aleyhisselam'ın kıssasında olduğu gibi. Bir de var ki müstazaf olma. Yani kişiyi tehdit ediyorlar. Tam bir ikrah altında, adamın alternatifi de yok. Kaçma imkanı da yok. Başka yere göç etme imkanı da yoksa o zaman bu insan nedir? Tam bir ikrah ile ikrah altındadır. Dolayısıyla bunlar Allah katında mazurdurlar. Allah Azze ve Celle onlar hakkında ne buyuruyor? İllel mustad'afîne minel-ricâli ve'n-nisâ vel-vildan lâ yestati'ûne hîleten ve lâ yehtedûne sebîlâ. Kaçmaya fırsatı olmayan erkeklerden ve kadınlardan bir çare bulamayan müstazaf olanlar var ya, فَاُولَٰئِكَ عَسَى اللّٰهُ اَنْ يَعْفُ عَنْهُمْ. Allah Azze ve Celle umulur ki onları affedecektir. وَكَانَ اللّٰهُ غَفُورًا رَحِيمًا. Allah Azze ve Celle gafurdur ve rahimdir. Tehdit ediliyor tam bir ikrah altında ve kaçma ihtimali de yok. Alternatif de ona sunmuyorlar. O zaman bu kişi affedilen insanlardandır. O insan üzerine bu ikrah geçerlidir. İbn-i Teymi diyor ki: "Teemmeltul mezhebe fevecedtul ikrahe yehtelifu bi ihtilafil mukreh aleyhi feleysel ikrahul mu'teberu fi kelimetil küfri kel ikrahil mu'teber fil hibet." Küfür kelimesindeki ikrah ile bir şey vereceksin denilme noktasında bir malı vereceksin, malını alacağız, yoksa senin evini yakarız veyahut da sana şöyle zarar veririz denilen noktalardaki ikrah bir değildir. Küfürdeki ikrah ile başka konulardaki ikrah bir değildir diyor. Fe inne Ahmed kad nassa fi gayri mevdi'in ala ennel ikrah al küfri la yekun illa bi ta'zibin min darbin ev kaydin ve la yekunul kelamu ikrahen. Evet. Diyor ki ikrah, küfür üzerine ikrah ancak eziyet etmeyle olur. Dövmedir, hapis etme gibi sadece söz ile ikrah olmaz. Yani adamı sadece tehdit ediyorlar ama tehdidin uygulanması diye bir şey yoksa dövmedir ve ona eziyet etmedir, hapsetme gibi, bağlama gibi, ellerini ayaklarını bağlama gibi böyle bir şey olursa olur, yoksa bunun dışında olmaz.
<clears throat> Dediğimiz gibi hapise de ciddi bir kişinin zarar görmesi meselesi söz konusu olacak olursa. Çünkü biliyorsunuz bazen adamı alıyorlar, bir ay bile hapis olursa adam bunu da kendisine bir ikrah saymış olacak. Öyle değil. Yani burada dediğimiz gibi kişinin öldürülmesi, eziyet görmesi veyahut vücudunun telef olması gibi durumlar. İkrahın şartları dörttür. Bir de şu var burada, şu meseleyi de bilmemiz gerekir. Mesela müşrikler geldiler, dediler ki sen şu küfür kelimesini söyleyeceksin ve artık İslam dininden döneceksin, bizimle beraber olacaksın. Artık daima kafirlerle beraber olacaksın, küfründe yaşayacaksın denirse, böyle bir tehdit olursa bir Müslüman bunu uygulayamaz. Bu ikrah olmaz. Yani anlık olacak, daimi olmayacak. Anlık bir anlık söylenip kurtulma gibi bir durum varsa o zaman bu ikrah geçerlidir. Yani adamı tam bir şekilde tehdit ediyorlar, bu sözü söyleyeceksin diye. Söyle, ondan sonra bırakacağız. Bu ikrah geçerlidir. Yoksa seni öldüreceğiz, yoksa uzunu keseceğiz. Hakikaten de bir yandan da işkence ediyorlar. Ondan sonra onun söylemesiyle bırakılacaksa o zaman bu ikrah geçerlidir. Ama sen devamlı bizimle beraber olacaksın. İşte haça tapacaksın, puta ibadet edeceksin. Onların yanında durmayacaksın hiçbir zaman. Böyle bir tehdit olursa o zaman o tehdit altındayken bir Müslüman ikrah altında olmaz. Çünkü anlık olursa muteberdir. Daimi olursa ikrah muteber değildir. Bunu da ayırt etmemiz gerekir. Daimi olursa geçerli değildir. Anlık olursa geçerlidir. <clears throat> İkrahın şartları dörttür. Birincisi, kişinin tehdit eden kişinin tehdit etmiş olduğu şeyi uygulamaya gücü yetmesi gerekir. Ve tehdit edilen kişinin de kaçma ile bile olsa ona karşı koymaya gücü yetmemiş olması gerekir. İkincisi, zannı galibi ile şunu bilecek ki o adam o küfür kelimesini söylemezse onlar tehdit etmiş olduğu şeyi yapacaklar. Yani büyük ihtimalle biliyor ki tehdit etmiş oldukları şeyi gerçekleştirecekler. Öldürecekler veya işte kulağımı kesecekler, gözümü çıkartacaklar, elimi kesecekler, ayağımı kesecekler gibi. Üçüncüsü, fevri olacak. Anında olacak. Yani sen bunu söylemezsen yarın sana biz şunu yapacağız. Veyahut da bir ay sonra bunu yapacağız. Bir sene sonra bunu yapacağız. Senin önündeki işte şu gibi sıkıntıları koyacağız. Önüne şu gibi sıkıntılar koyacağız gibi bir ikrah varsa o zaman bu ikraha ikrah denmez. Anlık olacak. O an söyledin söyledin, yoksa biz sana biz seni öldüreceğiz, biz senin uzunu keseceğiz gibi olursa o zaman o ikraha itibar edilir. Dördüncüsü de kişinin dediğimiz gibi kendisinin seçenek hakkının olmaması.
Hazin tefsirinde şöyle bir ifade geçer. قال العلماء يجب أن يكون الإكراه الذي يجوز له أن يتلفظ معه بكلمة الكفر أن يعذب بعذاب لا طاقة له به. Kişi ikrah altındayken küfür kelimesini söylemesinin caiz olduğu ikrah nedir? Kişinin kaldıramayacağı derecede işkence altında olmasıdır. Kaldıramayacağı derecede işkence altında olursa, yani aklını başından alacak derecede bir işkence olması. Yani eskiden oluyordu, özellikle 80 öncesi Türkiye'de yapıyorlardı. Et-tehvif bil katl ve darb-ı şedid. Öldürmeyle tehdit etmek, öldürmeyle korkutmak ve şiddetli bir şekilde dövme gibi. Vel ilamatil kaviyeti, güçlü eziyet etmeler, işkence etmeler, ateşle yakmalar veya elektrik tutma gibi, bu gibi şeyler de nedir? İkrahtır. Ve ecma'u ala enne men ukriha alel küfr la yecuzu en yetelaffaza bi kelimetil küfri tasrihen. Dedim ki bunlar sakat bırakacak seviyede olur veya insan aklı başından alacak derecede olursa. Küfür kelimesini söylemesi, kişinin açıkça söylemesi caiz değildir. Bel yeti bil ma'arid ve bima yuhimu ennehu kufrun. Tevrili ifadeler, tarizli ifadeler kullanacak ve küfür olma ihtimali olabilecek kelimeleri söyleyecek. Yani açıkça işte ben Allah'ı inkar ediyorum gibi ifade kullanmayacak. Şunu diyebilir, diyelim ki mesela Allah'ı inkar gibi şeyse, tamam söylediğiniz şeyi kabul ediyorum gibi misal. Tamam bunu şimdilik kabul etmiş gibi olalım gibi tevrili ifadeler. Onları o an susturacak veyahut da o işkenceyi kaldıracak ifadeler. Veyahut da işte Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kötü laf söylenilmesini istemesi. Evet. فَلَوْ اُكْرِهَ عَلَى التَّصْرِيحِ يُبَاحُ لَهُ ذَٰلِكَ بِشَرْطِ طُمَنِّنَةِ قَلْبِ. Adama deseler ki senin bu tevrili lafını kabul etmiyoruz biz. Açıkça bu küfür kelimesini söyleyeceksin derlerse o zaman açıkça söylemesi ikrah olur. Yani o zaman o ruhsatı kullanabilir. Kalbi imanla dolu olması şartıyla. Ancak kişi küfür kelimesini söylemez, sabreder, öldürülürse bu onun için daha faziletlidir. Çünkü Ammar bin Yasir'in annesi ve babası Yasir ve Sümeyye küfür kelimesini söylemediler. İşkenceler altında öldürüldüler. Bilal Habeşi kendisi ne yaptı? O işkenceler altında sabretti. Ahadun ahad dedi.
Ve dedi ki eğer sizi kızdıracak başka bir kelime bilsem, çünkü o kadar onu bilmiş. Allah bir, Allah bir demesi müşrikleri kızdırıyordu. Ve dedi ki eğer sizi kızdıracak, basit bir şey değil. Kızgın çöle yatırıyorlar ve o çölde de vücuduna kaya parçası koyuyorlar ve üzerine de bastırıyorlar. Hani canı çıktı çıkacak. Ve o anda diyor ki Bilal Habeşi, sizi kızdıracak başka bir kelime bilsem o kelimeyi söylerdim. Vallahi bilsem ki başka bir kelime sizi kızdıracak, yani onlara hiçbir şekilde meyillenmeme. Yani sahabenin içerisine bu konuda iman böyle yer etmiş. Biz şimdi basit bir şeylerle işte demin dediğimiz gibi Abdullah bin Mesud diyor ki işte bir kırbaç iki kırbaçla görsem ben hemen küfür kelimesi söylerim. Öyle değil, ona öyle baştan söyleyeyim de beni bir kırbaç veya iki kırbaçla ağzımdan bir söz almak isteseler ben o sözü söylerdim diyor. Küfür diye bir şey yok. Onu baştan söyleyeyim, birazdan da söyleyeceğiz de. Yani diyelim ki mesela işte sen bana selam vermeden buradan geçmezsin, yoksa seni döveceğim, bir iki kırbaç vuracağım. Tamam hadi selam aleyküm dersin. Adamı oradan kurtarırsın mesela. Yani bu küfür kelimesi diye bir ifade, öyle bir ifade yok. Abdullah bin Mesud bunu söyleyen Abdullah bin Mesud o zaman ölürcesine işkence görmesine rağmen ilk Kur'an'ı Kabe'de okuyan kim idi? Abdullah bin Mesud Rahman Suresini okudu. Ve ne dedi? Yüzü gözü kanlar içerisinde geliyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, ben yarın gideceğim yine okuyacağım diyor. O ikra altında değil mi? Öyle bir ikra altında olan bir şahıs böyle bir kelimeyi söyler mi? Hayır. İşte insanlar genelde hastalıklı olanlar müteşabih cümleleri alırlar, sözleri alırlar, bayraklaştırırlar, bayraklaştırırlar, ayetin önüne geçirirler, hadisin önüne geçirirler, tam bir nas oymuş gibi ona sımsıkı sarılmaya çalışırlar. Niye? Kendileri şüpheye düştüğü gibi başkalarını da şüpheye düşürmek. Olsun. Rabbim Azze ve Celle tevhidi razı olduğu şekilde öğrenmeyi bize nasip eylesin.